Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft arkadaşlar bir şeyi tanıtacağım. Arkadaşlar şehri biz büyüttük, büyüttük. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani bu boşlukta arkadaşlar. Ben de buradan yol çekmeye karar verdim. Buradan yol çek çektim. Yani burada bir tane elmas ev var. Elmas ev. Elmas bir arkadaşlar burayı yaptık. Yaptım yani. Burayı yaptım. Aynısı olmuş. Ama zenginin evinden büyük. Hem büyük büyük arkadaşlar. Ee, buradan yol çektim. Buradan aquapark arka tarafına yol çektik. Arabacılı araba arabacı var. Ee, başka e, zaten aquapark zaten vardı. Bakın burada aquapark var. Arkadaşlar şu aquaparkın yan tarafı boşluk olduğu için ben şu arkadaşlar Burger King yaptım. Aquapark'ın adı ay Burger King'i göstereyim sizlere. İçi bu şekilde. Üst katı da bu şekilde gözüküyor. Düşüyoruz ama canlarımız gitmiyor. Arkadaşlar şurada da aynı şekilde Burger King var. Orası boşluk olduğu için ben oraya Burger King yaptım. Ee, böyle bir yol çektik. Hmm, başka nereden çektik? Ee, bu berber vardı. E, apartman vardı. Sandık evler vardı. Polis merkezi vardı zaten. Ee, başka başka ne var? Neler vardı? Ee, hmm, sandık gibi iki arkadaşlar tıpatıp aynısı oldu. Burayı ben kaplamadım. Arkadaşlar sandık evinin içi böyle. Katı da bu şekilde. Arkadaşlar sandık evinin içi aynısı. Ama bir, bir eksiklik iç tasarımı eksik arkadaşlar. İç tasarımını yapamadım. Yapacağım onu bir dahaki güncelle. Bir dahaki bir, bir dahaki videoda bir dahaki videoda yapacağım zaten. Güncel şehir ikide yapacağım iç sandık evleri falan. Evet. Şimdi geldik. Ee, e, şimdi geldik şu garaj kapısına. Ee, nereye göstermedim? Ee, arabacıyı göstermedim. Şimdi geldik arabacıya. Arkadaşlar burada arabacı var ama kapalı. Çünkü arabacı ifsa if, ben arabacıyı en son kovmuştum. Neden kovdum biliyor musunuz zengin ve fakir bölümlerde? Çünkü işçi güzel kötü arabalar sattığı için kovdum onu şehirden. Hatta işten kovdum. Başka işte çalışıyor arkadaşlar arabacı. Yeni bir işçi bulacağım bir, bir dahaki bölümlerde arabacıya.
Burada arkadaşlar şehrin surlar çektik. Size buradan göstereyim. Şuradan. Bakın. Şu kısmında surlar var. Şu tarafta da surlar var. Bu surlar daha bu dar, buradaki dağa gidiyor. Evet. Şurayı da merdiven yapalım ya. Ön merdiveni için.
Arkadaşlar aldık. Gerçekten arkadaşlar. Öyle tabii. Gel bakalım Tarık, köpeğimizi aldık. Vallahi mı? Gel. Bak. <laughs> Tarık şuna bak. Ana ne kadar tatlı. Aa, ne oluyor? Aman Allah'ım. Bana saldırıyor. Dur lan tatlı köpek bekle.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Fakirin evini de yapalım aynı şekilde. Fakirin evini arkadaşlar böyle yapacağım. Çünkü daha yüksek yapamam. Bu şart. Allah yanlış yere koydum. Şuraya koymam gerekecekti. Şöyle nasıl arkadaşlar. Böyle olsun.
Biraz değerlendirsen iyi olacak artık. Aileden bahsetsene biraz.
Böyle kapatalım şimdi atlarını.
Vallahi evde kalacaksın.
Evet arkadaşlar, atlarını böyle kapattık. Şimdi ise zenginin evinde. Örümcek koyduğum arkasına. Arkadaşlar böyle bir şekilde yaptık. Gerçekten çok güzel oldu. Zenginin evi ve fakirlerin fakirin evi içi aydınlatma, daha aydınlatma eksikliği var. Aydınlatma eksikliği var. Ee, arkadaşlar şehir bu şekilde arkadaşlar. Bir dakika güncellemelerde ne yaparız ya? Arkadaşlar bu son güncel şehir. Daha güncel şehir çekmeyeceğim. Hırsız polis ve zengin ve fakir çekeceğim. Güncel şehir bir Haziran iki bin on dokuzda çekeceğim. bir Haziran'a çekeceğim ben yani. bir Haziran'a güncel şehir ikiyi bir Haziran'da çekeceğim. Haziran yerine kadar. bir Haziran iki bin on dokuzda çekeceğim. İşte çünkü her geçirken kötü olur. O yüzden güncel şehir iki bir Haziran iki bin on dokuz çekeceğim. Şey büyük olduğu için o yüzden
Neye basacağız Tarık burada? Dövüyor. Aa, oynuyor.
O yüzden biraz yine iki bin on dokuzda çekeceğim.
Evet Tarık atlayın.
O yüzden çok üzülüyorum.
Ne olur biliyor musun?
Yani şehir, şehir büyük olduğu için şey yaptım yani ben e, büyük eksikliği nedeniyle şey yaptım.
Kardeşim ben
E, büyük çok eksiklik nedeniyle şey yapmıştım.
on bin like arkadaşlar. Bugün
Neyse arkadaşlar.